Hepinize merhaba arkadaşlar. İsmet R G'den hepinize merhabalar. İsmet R G'yim ben. Ee, arkadaşlar çok fazla reklam çıkıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bu videoya sizlerden beş bin like beş bin like. Ee, birinci bölümde ev yapmıştık. Odun kırıp ev yapmıştık. Böyle bir kule yapmıştık. Sonra ne yapmıştık? Ee, kadim dost buraya bir tane şey yapmıştık işte. İnek koymuştuk. Üçüncü bölümde buraları dizmiştik. Göbüş yapmıştık. Çok fazla şey oluyordu normalde. Evet, birisi girdi. Geldi serverımıza. Ee, geldi. Hep babanın dediği miydi? Bana girmiş. Kodu ben ona atmıştım gireceksen dedi. Diye kodu atmış. Bu arada birbirimize girmek kodla. Kodu ben söylemiştim de ona arkadaşlar. Arayayım. Çok fazla reklam çıkıyor.
Tamamen ücretsiz. Aksiyon dolu bir
Aa, yani siz kötü oluyor. Bu yüzden arayıp sormasın. Çık çık. Evet, öldü arkadaşlar. Size bir şey söyleyeceğim. Burada benim gizli geçidim var. Burası da depo. Bu güzel bir şey.
Abiciğim.
Ben videodayım. Efendim.
Eşyalarımı almayayım.
Tamam. Almayız. Bu arada arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu video on beş bin like. Tabi reklamların kusuruna bakmayın.
Hayır, suya atıyor beni.
Olamaz. Kardeşimi bırak. Bu öldü. İskelet zaten kolay ölür. Evet, öldü. Tek yedi lan. Evet.
Ben uyuyacağım ya.
Bir eve gidelim arkadaşlar.
Ben içeceğim ben.
Bu arada bu video on beş bin like.
Ben ölüyorum.
E geç evine. Oo, çok az canım kaldı.
Hiçbir şey yapıyorum ben. Hiçbir şey yapmıyorum. İskelet.
Arkamı. Yayım yok, yardım edin.
Üst katta birisileri var.
Hop. Şekil.
O yokmuş.
Şekil.
Ama şuradan bir yemek alalım.
Hoppali. Oo benim yaptığım.
Bu arada arkadaşlar İsmet R G kanalına hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İsmet R G adam. Adamın dibi dibidir.
Ben yaptım.
Ben de ondanım.
Sen yaptın mı?
Eyüp sen benim evimde misin?
Hayır ben kendi evimdeyim.
Evet uyuyalım bir. Evet arkadaşlar video devam ediyoruz. Sabah oldu, bir uyuduk.
Evine geç.
Ne yapıyorsun Eyüp?
İlla sen ne yapıyorsun?
Videoda küfür yok bu arada.
Ben yallah dedim la.
Videoda küfür yok. La da küfür.
Yalan.
Ne olsun lan küfür. La da küfür oluyor. Biz öyle. <laughs>
Siz de öyle mi?
Ee. Bu arada arkadaşlar çok fazla reklam çıktığı için tekrardan özür dilerim.
Aa, bak, bakın ne yapıyor, bak örümcek. Örümcek sen ne yapıyorsun?
Arayıp sormasınlar. Öldü. Tek yere.
Efendim.
Hep sen gider misin? Kandırıp durmasınlar. Din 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 din.
Benim böreğimi alsın.
Tek yiyecek şimdi örümcek.
Siz börek yiyin, ben dolma.
Ne ya?
Adam ol. Al.
Ya vurma ya.
Bu tarla kimin? Ee, biliyor musunuz?
Hadi be.
Kovam yok.
Ece'nin bu tarlası.
Burası senin tarlası mı?
Evet, iki tane tarlası var, elleme.
Ben burası da benim tarlam.
Benim kırmama kızmıyor.
Sizden alacak, ben söylemedim ki ona.
Evet. Bir üst kata çıkacağım arkadaşlar.
Bir daha o tarafa geçer mi?
Üst kata çıkacağız, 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 çıkacağız.
Tarlamı kırmayacağım. Daha şunları büyümemiş.
Annen ister Hilal, karışma sen.
Niye?
Bu.
Bu arada, bu arada tarlam bozulmuş, düzeltiyorum.
Bu, bu, bu. Kimin?
Senin tarlan bozulmuş, düzelt.
Ya Eyüp!
Hayır bak, ta, hayır bak. Tar, tarlanın burası kırılmıştı, düzelttim.
Tarlama elleme.
Hayır tarlanı, ta, tarlan kırılmıştı, düzelttim.
Arkadaşlar envanterim çok dolmuş.
Ben madene gidiyorum.
Envanterim çok dolmuş. E, boşaltıyorum.
Ben bir yerden maden kazacağım.
Ee,
Uy, uy. Uyuşuk.
Anne ben videodayım diyorum sana.
Ay konuşmayayım mı? Git odana o zaman kapını.
Hayır.
Şurayı göstermeden mi?
Eyüp ben her şeyi şeye koydum ha. Üst kattaki bodruma.
Tamam, tamam ben. Ben de bir yerde maden kazıyorum.
Lan niye orada kazıyorsun?
Kazıyorum.
Yerden niye kazıyorsun ya?
Maden yok.
Şi ya ya bizim madenimiz var zaten.
Nerede ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum nerede?
Yerlerden kazıyor ya.
Dolma için.
Ben bilmiyorum.
Ben dedim
Hiç bilmiyorum.
Her şeye karışma lan.
börek al dedim. Börek yaptım dedim. Biz istemiyoruz dedi. Ablam börek yapacaktı. Yufkası kalmamış. Yapamadı.
Bakın arkadaşlar ya.
Ben de onu vereyim dedim.
Buradan maden kazıyor. Salak ya.
Börek istemeyiz. Ben dedim eğer bu taraftardaysan ben sana böreği veririm. Sen de
Bir daha şey yapma. Tek yiyor ya. Vuruyorum ölüyor. Bunun zırhı da yakında kırılır. Takip et beni ya. Uyuz ettin beni. Bu arada on beş bin like. Öyle.
Bu, bu C sıfır.
on beş bin like arkadaşlar. Hadi siz, siz kardeşimi dinlemeyin.
Dükkana gideceksin. Halılarını indireceksin. Rafını yapacaksın.
Ee, Eyüp.
Hı.
Ben kazmamı evde unutmuşum.
Neden?
Eve koydum da yanlışlıkla. Eve koydum. Sen geç o delikten.
Madeni kapatma.
Yok.
Kapatırsan küserim.
Geç lan bana ne.
Kapatır, kapatırsan ne olur biliyor musun?
Bu arada kardeşimin kanalına like, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
İniyorum çünkü meşalem var, sen kapatsan bile. Ok yaparım hemen. Ben isteyeceğim. Dur ya sen gelince ineyim. Ben nereye iniyorum?
Meşale de, meşale de aldım biraz.
Seni, bak seni görüyorum. Bak sen de beni de, sen de beni görüyor musun?
Olabilir. Evet görüyorum.
Hayır bakayım.
Geliyorum oradasın.
Neredeyim bibi?
Oradasın.
On değil.
Geliyorum. Bu.
Benim su kovam var. Bir de, bir de, bir de çapa.
Benim de var ama ben. Skovam benim o, üst, o üstteki kalenin üstündeki yerde.
Tamam, hadi inelim.
Skovam.
İniyorum. Hop, hop, hop. Ben maden gezeceğim.
Lan!
Kapat.
Börek yaptım börek. Ha, size götürdü.
Şunu kazarım. Madenden kazarım.
Dürü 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 dürü.
<laughs> Anne madeni çıktı.
Ne yapıyorsun sen? Burada bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Börek koyayım mı Eyüp, acıktım dedin ya.
Dürü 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 dürü.
Birazdan anne, birazdan.
Küçücük börek zaten ya.
Dürü dürü.
Lütfen biraz.
Börek.
Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz arkadaşlar her zamanki gibi.
Vurma bana.
Maden bölümlerini seviyorsunuz, biz de seviyoruz, elmas falan buluyoruz.
Ben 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 sıkışsam bile ben sıkışsam bile şeyim var, meşalem.
Kurtar beni. Mesela ben de aldım evden.
Ben de ben ben de aldım evden.
Dur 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 dur. Vidi vidi vidi.
Demir buldum.
Vidi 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 vidi. Bakayım.
Şaka.
Lan.
Ya vurma, bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Döveceğim seni.
Lütfen. Hadi.
Puh.
Ya bugün hep beni dövdün. Vurma.
Tamam tamam.
Ya dövdün.
Hadi gel. Çakıl taşı kırılmış. Senin zırhların da kırılıyor.
Sen vura vura.
Ben sana zırh yapayım o zaman, bekle. Tam zırh.
Sen vura vura zırhım kırılıyor.
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar üç üç turdur öldürüyorum ya. Çok komik. Ha, öleceğim hemen de. Yemek yiyeyim de.
Zırhım kırılmış öyle işte.
Ya bir şey olmaz. Ben yaparım şimdi sana. Devirden mi olsun? Neyden olsun?
Elmas.
Başka evre? Tamam, bir yapalım iyi hazır. Kask şey. Font. Dur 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 dur. Ta
Ben seni bir kere öldüreyim mi?
Eyüp bir dakika sus. Devirmenin tasını attırma. Şimdi yap.
Ben tepesini at, aktarırsam kaçırır.
Eyüp.
Hı.
Yapma bak şimdi. Bir dur.
Yaparsam ne olur?
Eyüp videodayız.
Bana ne yaparsam ne olur?
Sus. Al.
Tamam. Diyeyim. Bunlar evet.
Al bitti.
Evet tartışıyorum. Pantolon.
Bir dakika. Hop.
Pantolon.
Kime çekiyorsun? Bak benim. Benimkine büyülü. Artistik yapma.
İyice kaçırdılar.
Bak Eyüp.
Bak bakın.
Artistik yapma.
Ağzını burnunu kırarım.
İyi Eyüp, sen kaybedersin.
Kız bu telefonu hiç bugün vermedi annesine.
Arkadaşlar on iki.
Tamam hadi kavga etmeyelim ya. Hadi normal madene inelim.
Dır dır dır.
Yayın var mı ya?
Koy lan koy. Koy lan koy.
Saymıyorum lan. Ne olacak?
Eyüp. Server'dan attırma kendini.
Ben dur heyecan tablosunu düzelteyim mi?
Hayır.
Tamam hadi. Ben buraya tarla kurayım mı?
Bu. Hayır.
<laughs>
Hiçbir yeri bozmayacaksınız.
Biliyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun yavaştan sonuna geleceğiz birazdan. Ne yapıyorsun Eyüp sen?
Görüşürüz.
Eyüp! Atıyorum server'dan.
Hadi paya.
Ya üstümü kapat. Eyüp. Hiç yapma. Dövünmüş. Adına Yüzgeç'in şarteli bendeymiş. Eyüp'teydi, ben onun hesabına girdim. Minecraft'ta birbirimizin hesabına girebiliyoruz. Kod yazarak. Eyüp'ün kodunu ben biliyorum ama benimkini bilmiyor. Du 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 du. Bana bir tane daha sihirli kılıç var. O kalsın bende. İşte kalsın. Patates biraz alalım. Turp alalım biraz. Ee, birkaç neyse yok yapmayalım. Şuraya. Tamam yok, çubuklar kalsın. Ee, başka bir tane odun alalım. Server'dan atacak. Birazcık da yani bir tane de odun alalım. Atalım.
Bakın köpüşümün buraları yemyeşil tasmaları. Boynu işte. Birazcık tatlı yapalım, tamam abi. Bu bize yeter. Eyüp uyu.
Uyumayacağım.
Atarım serverdan.
Uyumayacağım.
Arkadaşlar bir serverdan atalım bunu.
Bana ne uyumayacağım.
Attım seni serverdan.
Arkadaşlar.
Bak şimdi nasıl atılıyor.
Bana ne, bana ne.
Arkadaşlar serverdan attım. Çünkü sabah olmasını bekliyorum. Diyemedim iki saat. Bakalım. Evet arkadaşlar yavaştan videonun sonuna geliyor. Hiçler videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Videolarım kral. Siz ne prosunuz takipçilerim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.